Merhaba arkadaşlar, ben Berat. Bugün sizlerle birlikte uzun sonra Uno'da gameplay atacağız. Yaklaşık yüz yirmi dördüncü bölüme hoş geldiniz. Uzun zaman oldu. Abi kaybeden hani şu Murder Drones'taki G Promote yaptığımız va yaptığı vardı ya, onun bir buçuk saat versiyonu yaptı.
Video mu çekiyorsun?
Ha, git başına.
Babaannen yatsın azıcık yatacağım işte.
Hayır.
Yatağa Sana bir zarar yok.
Hayır anne git başına, işim var. Ya git işim. Ya git başına, işim var. Hani G Promote yani şey var ya, balo balo sahnesi, onu bir saat yapsın. Ay çok kötü. İlk cezamızı çekip bizim değilim güzel. Geçer maç olabilir belki. Oo, oo tamam. Kolam için bari amık. Hadi yürü git. At engeli sende. Roy at engeli. Bayze. Pat. Ha ha. Pat artık al kafana.
Uno.
Hadi da di da. Ananın. Eee. Tamam, onu kutudum mu öldü lan. Öbürü zamanı bebeğim. Rock'n'roll bebeğim. Ha. Hadi lan oradan manyak. Sana bunu verir miyim sana? Sana hadi yürü git. Ha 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 ha. Hidro hidro.
Uno. Uno.
Pat. Ve çekiyorsun. Ekranı güzel güzel güzel.
Super duper.
Oğlum iyi oynadık lan, güzel güzel. Enayi parası. Seni mi? Oha. Lan.
Ha. yedi atalım. Şöyle üçü de atalım. Oo. Aa, teşekkürler işin için. Boz. <laughs> Hadi lan oradan. Ha, bozunca kazandın amına.
Uno.
Tabii ki kırmızı manyak.
Oh.
Hit it on, hit it on. Vur vur.
Uno.
Pat. Easy.
Oh.
Super duper.
Like atalım. Like atıldı, güzel. Oha. Kesin Rus'tur. Hadi bakalım. Evet abi bana. Oo, güzel bu da. Tamam. Hadi bakalım. Başlasın. Kırmızı abi. Ha ha ha. Boz. Hayat hatası bu. Şu an ikinci olduğumuza yemin edebilirim ama kanıtlayamam. Ee, ma. Ve gel gel. Kırmızı kırmızı. Ha aynen. Ananın. Ananı ya.
Hadi lan yürü git manyak. Kırmızı. Lan gerizekalı manyak mısın oğlum? Ya senin matematiğini var ya. Al işte. Şu gerizekalılar korkardı. He vermem, hayatta vermem.
Uno.
Boz. Gel gel.
Uno.
Şu an öldük ya.
Uno.
Abi kaybettik. Adam da aldı ya.
Don't stop now.
Allah Allah. Oo beş yüz. Çok iyi. Güzel güzel. elli lira. Oo güzel, kaydedelim. Tamam. Neyse arkadaşlar. Bir video sonuna geldik. Biz emin olun bunu ye Balo sahnesi yapacağımı yemin edebilirim bir saat veya sonra. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bye.